Roblox'un kapanmasının ardından beş gün oldu. Herkes Roblox'u çok özlüyor ve herkes açılması için gün sayıyor size. Bugün ne zaman açılacağını, açılması için ne yapılacak çok önemli gelişmeleri anlatacağım. Sonuna kadar izleyin, anlayacaksınız. Tüm aklınızda kalan soruları anlatacağım. Bildiğiniz gibi Roblox'un kapanma sebebi çocuklara uygun olmayan görüntüler, uygunsuz etkileyebilecek oyunlar olduğu için erişime kapandı. Roblox erişime kapatıldıktan sonra Roblox X hesabından böyle bir paylaşım attı ve yetkililerle anlaşma yapmak için hazır ancak size açılması için ne yapacaklarını, nasıl açılacağını, ne zaman açılacağını söyleyeyim. Anlatmadan önce en kısa sürede açılmasını istiyorsan like et, abone ol, yorumlara en kısa sürede açılmasını istiyorum. Yaz sayımızı bilelim. Bu oyunda maalesef ki kötü niyetli insanlar da çıkıyor. Roblox elinden geldiğince her şeyi yapmaya hazır gibi gözüküyor. Biliyorsunuz ki Instagram tekrardan açıldı. Herkes açılmayacağını sanıyordu. Hatta saat üçe kadar cevap gelmeyince herkes umudunu kaybetmişti. Ancak tekrardan erişime açıldı. Evet, Roblox iki bin altıdan bu yana ilk defa yasaklama alıyor ve Türkiye'de en çok oynanan oyunlardan birisi. Hatta oyundan oyun yapıp geçimini sağlayanlar bile var. Roblox'un Türkiye'de yasaklanması tüm herkesi üzmüş durumda. Roblox iki yıl önce haberlere çıktı kapanma sebebinden dolayı, ancak neden şimdi kapattılar orasını yorumlara yazın. Bir sürü oyun olduğundan dolayı bazı oyunların kaldırılması çok yüksek. Örneğin Brookhaven'da bu olaylar çok dönüyormuş. Brookhaven yasaklanabilir tabii ki, kesin değil ve konu dışı bu oyunda kaldırılabilir oyunda. Bu sorunlar giderilince açılır, peki ne zaman açılır sorusu ise arkadaşlar net bir tarih veremem. Ancak tahminimce en geç bir ya da iki haftaya açılabilir belki. Daha kısa sürede belki, oyunun çalışmasına bağlı olarak daha geç de açılabilir ama açılacak. Yoksa böyle bir tweet atmazlardı umarım. En kısa sürede açılır. Görüşmek üzere.